Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. E, İddia ediyorum bunu görmediniz başka bir yerde. Sylas alarak başladık. Gördüğünüz gibi bir takım şampiyonlar var. Neye gideceğimi hiç bilmiyorum oyun oynarken. Anima başlangıcı yaparım belki diye. Genelde ben böyle animalı şampiyonları alarak başlıyorum şu ara. Ama değiş, değişiyor yani fikirlerim oyun içinde. Burada da aslında animadan devam ederim diye düşünerekten düellocuları sattım. Ve Alistar'ı da sattım. Şimdi şampiyon Chosen geldi. Kafamda bir şey yok. Bir anima şampiyonu olursa e, alabilirim. Bayağıdır da anima çekmiyorum. Animaya özel böyle bir video yapasım gelmişti. E, rolledik, orayı beğenmedik. Burada da sürgünün yolu gidebiliriz ama kesin birileri gidecektir lazer. E, bir de lazer zaten çok yaptık. Gösterdim yani. O yüzden gerek yok dedim. Rolledim. E, carry bir kart arayayım bari dedim burada da. Aslında şuradaki mana dönüşümü güzeldi ama onu da istemedik. Carry kartlardan biri kaya gibi ama kaya gibisini de yapmak istemiyorum. Kesin biri süper oynar diye düşündüğüm için istemedim. Bir de farklı bir şey olsun istedim. Derken buradaki büyük mücadele güzel bir kart. Görmediğinizde de eminim bu kartın gücünü, gerçek gücünü. Fiora her dört saldırıda bir hedefine kendi azami canının yüzde yirmisine eşdeğer büyü hasarı verecek ve kendi azami canının yüzde dokuzuna kadar eşdeğer miktarda iyileşecek. Bu kart anormal farklı bir kart arkadaşlar. Oynaması çok kolay mı bilmiyorum ama ben bunu yine bir şeyde deneyimlemiştim. Nihi U S kanalında video için hazırlarken böyle bir Fiora carry denemesi yapmıştım. Bu kartı orada keşfettim. Bayağı güçlü olduğunu. Bilmiyorum, bilenler vardır kesinlikle aranızda da. Süper bir oyun sizi bekliyor deyip arkanıza yaslanın. İyi seyirler dileyim. Ve zaten full gösteriyoruz artık oyunları. Tekrardan aynı şeyleri söylemeyeyim. Şimdi bir sistemim var sevgili arkadaşlar. Sistemim şu ki burada iki bin üç yüz kişiyiz. Biliyorsunuz bir tane montaj kanalı daha açtım. O kanalı da bir an önce büyütmem gerekiyor. Bu kanaldan o kanala gelen bir sürü arkadaşımız oldu. Teşekkür ederim hepsine. Ama ben şahsen daha fazla insanın gelmesini bekliyordum. E, maalesef çok az insan oraya abone oldu. Lütfen o kanala abone olunuz. Bir an önce pa-, onu partnerliğe doğru geliştirmem lazım. İzlenmeleri çok iyi. Bu kanalla aynı seviyede izleniyor kanal. <laughs> üç yüz kırk altı abonesi olmasına rağmen. Ama bir türlü abone baremini geçemiyoruz. Biliyorsunuz partnerliği almam için bin abone zorunluluğu var. Bilmeyen arkadaşlar da vardır tabii ki de. Ben öyle direkt söyledim ama. Yani lütfen o kanalda izliyorsanız, abone olursanız çok sevinirim. İlla izlemenize de gerek yok. Buradan oraya giden her arkadaş benim için bir destek olmuş olacak. Bu işi de uzun vadede sürekli yapmam için iki, iki kanalı da eş zamanlı götürmem lazım. Zaten ben aslında eş zamanlı götürüyorum. Farkındaysanız çok uzun süredir Türkçe içerik olarak bu kanalda yayınlıyorum. Orada yayınladığım hiçbir içeriği burada paylaşmıyorum. Sadece izlemediğinizi tahmin ettiğim ilginç içerikler olduğunda hatırlatmak için söylüyorum. Bir de tabii oraya da bir abone çekmem lazım. Çünkü oradaki izleyen insanlar da biliyorsunuz onu globale çıkmak için yapmıştık. Yani dünyanın her yerinde izlenmesi için yapmıştım o kanalı. Zaten doğru bir hedefte ilerlediğimi düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var ki o videoları izleyen diğer insanlar da abone olmuyor. Aynı sayıda izleniyor olmamış. Yani burası iki bin üç yüz kişilik bir kanal. Orası sadece üç yüz kırk altı kişilik bir kanal ve kırk sekiz saatlik analizlerde aynı izlenmeleri alıyor o kanalda. <laughs> Yani benim bir şekilde burada partnerliği almam için bir bin abone baremi var. Tekrardan onu hatırlatayım. Teşekkür ederim. Bu kanaldaki videoların hepsinin altında o kanalın açıklamada linki var. Dediğim gibi abone olursanız bana büyük bir desteğiniz olur. Çok sağ olun tekrardan. Şimdi oyuna geri dönelim. Abi ne yapacağız? Öyle şey bir Fiora beklemiyordunuz tabii ki de. Bu kartı alıyorsanız can değerine göre bir hasar verdiğime göre ben ne yapmam lazım? Can değerini artırmam lazım. Otomatik olarak <laughs> mantıken. Siz de kabul edersiniz ki. Can değerini artırmak için de en iyi item tabii ki de Warmog. Yap, aslında ilk planım üç tane Warmog yapmaktı. Zaten sekiz yüz can veriyor Warmog. iki bin dört yüz can verecek fazladan. E, üç yıldız yaptığımızda bunun kendi zaten can değeri de bin sekiz yüzlerde mi iki binlerde mi öyle bir şey oluyor galiba. Herhangi bir iki altınlık üç yıldız şampiyonun can değeri kaç bilmiyorum, gerçi ezbere söyleyeyim ama yani beş altı K'lara çıkartabilirseniz bu kartı çok güzel oynayabilirsiniz. Mecha ile falan oynanırsa da çok güzel olacağını düşünüyorum. Ama o biraz işte fantazilik olur. Dereceli oyunda öyle bir riske girilebilir mi bilmiyorum. Ben sadece kafamda bu kartı güzel olduğunu normal oyunda deneyimlemiştim zaten montaj kanalım için. Burada da onun güçlü olduğunu göstermek için böyle ilginç bir kompozisyona doğru giriştim. Gümüş Augment'te av heyecanına gittik. Hiç fantaziye aramadık. Burada rol hakkımızı elimizde tutalım ki son seçenekte beğenmediğimiz bir yer olursa orada rolleriz diye düşünüyorum. altıya çıktım. Hedef level'ım altı zaten benim. Civa'yı da bu arada elimde vardı. Güzel olacağını düşünerek bir anda karar verip yaptım. Bence de güzel oldu. Burada uzun süre kalıp reroll oynayacaksam ki büyük ihtimalle ben bu aşamadan sonra reroll oynamak istiyorum. Biliyorsunuz bu üstüne anlattığım bir video. Ama oyun oynarken de burada reroll'e dönmüştüm. Zaten Lee Sin'i de tutuyorum board'da fark ettiyseniz. Ne kafamdaki dört düellocudan oynarım. Bir de reroll'leri koyarım. Ee, işte oyun sonunda ilk dört yapabiliriz herhalde diye bir düşünce var kafamda. Uzun vadede bakalım nerelere gelecek ben de bilmiyorum. Ama boğa kesin açmam lazım. dört düellocunun yanına bir de boğa açmam lazım. Bir de öyle de bir sıkıntım var. Yani benim bir an önce high roll'de şampiyonları bulursam, hızlı level'a gidersem bu dediğim şeyi yapabilirim. dört düellocu, iki boğa, işte bir de süper kahramanları koydum mu zaten gayet güçlü bir kompozisyon olur. Ama high roll gitmemiz lazım. Burada da o yüzden ekonomimi benim çok iyi bir seviyede tutmam lazım. Farkındaysanız mesela ben burada reroll'e karar verdim demiştim ya. Aşağıda Malphite var mesela. Boğa açarım ya. Burada reroll oynamayayım oynamayayım diye hala ben düşünüyorum aslında. Çok da emin değilim reroll'den. Çünkü illaki Lee Sin Lee Sin tutan olacaktır rakiplerde de. Çok da kafamda hala soru işaretleri var. Ne oynayacağım farkındaysanız ben de çok emin değilim. Çünkü bu kartı neyle çok iyi oynayabilirsiniz? Onu da zaten görebileceğiniz bir seçenek değil. Ben de bilmiyorum. Doğru söylemek gerekirse. Bir can daha vardı. Hemen gittik. E, aynı planda gideceğiz zaten. Oradaki Malphite'ı es geçtim o yüzden. Ama burada Lee Sin de ikiye gitti. E, Karoseldeki Lee Sin'den dolayı. Bir, birkaç rol attık ve bu rollerde işime yaramayan şampiyonlar vardı. Şimdi Kayle'da iki yıldız yaptım. Vayne'de iki yıldız yaptım.
elli gold faizine çıkamıyorum burada. Aslında hala kafamızda ne oturup oturmayacağını da emin değilim. Yani reroll'e dönsem mi dönmesem mi? Boğa açmam lazım. Bu şampiyonun carry'sini nasıl kullanırım? Bayağı soru işaretlerim var. Bir de lazer giden rakipler var. Yasuo carry alanlar var. Şimdi burada Yasuo'nun üçe gitmeyeceği çok net görünüyor. En azından erken aşamada. Bir de paranızı kaybederseniz reroll'lerde öyle bir sıkıntı var. Zaten o yüzden ben kimse oynamıyorken oynamayı seviyorum. O yüzden reroll'e çok böyle bir ön yargım var. Ama burada artık Malphite'ı alayım dedim ve bekleme kararı aldım. dört galibiyet serimiz var. Evet. Şimdi Fiora'ya bir itemimiz eksik. Ondan sonra Fiora'ya item aramamıza da gerek yok. Bir eşya eksik daha doğrusu. Bir kemer daha bulduk mu Fiora'nın itemi bitti zaten. Bence Civa da çok güzel oldu. Yani Civa kitle kontrolden arındırıyor ya sizi. on beş saniye mi yirmi saniye mi şimdi tam hatırlayamadım. İşte o süre zarfında zaten Fiora bayağı bir büyü hasarı verebiliyor rakiplere. Warmog da büyü hasarını artırıyor. Bu şampiyon karttan dolayı artırıyor arkadaşlar. Fiora'ya özel bir özelliği yok bunun. Can değerinin yüzde yirmisi kadar eşdeğer büyü hasarı vuruyor. Her dört vuruşta bir. E, düellocudan da daha hızlı stackleyecek vuruşlarını, basic ataklarını. Mükemmel bir seçeneğe doğru gidiyoruz. Şimdi artık yolumuzu belirledik. Reroll'e döndük gördüğünüz gibi net bir şekilde. Ve ekonomimi bayağı iyi tuttum. Burada da bir Warmog daha yapabildim. Şimdi Fiora'nın itemleri bitti. Burada artık rolleye rolleye arayacağımız şampiyonları, yani hedeflediğimiz şampiyonları bulmamız lazım. İki tane falan Malphite geçtim. Yanlış hatırlamıyorsam. İkisini de bilinçli geçtim. Ee, siz sadece birini gördünüz. Ama birinde de galiba çok erkende gelmişti. Minyonlardan hemen sonra da gelmiş olabilir. Şimdi tam hatırlayamadım. Orada da reroll oynamam ya oynamam ya diyordum. O yüzden e, almamıştım. Çünkü aslında bu kartı ilk aldığımda ilk kafamda canlanan şey e, dört boğa oynayıp işte dört düellocu oynayıp bir de tehdit şampiyonu falan koyup ortaya Urgot, Murgot, Aatrox gibi öyle bir board kurmaktı. Burada artık tamamen değiştirdim. Prizmatik ama zaten benim takım haznemi büyütmeye ihtiyacım var. Taze kana gittim direkt o yüzden. altı level'da yedi şampiyon durabileceğiz. Bu da neye sebebiyet veriyor? Hem süperi açtık, hem dört düellocuyu açtık, hem boğamız aktif. Maskot da Alistar ve Malphite'dan dolayı aktif. E, şey oynarken en sinir olduğum o konu bu. Bench dolu oluyor ve siz gidemiyorsunuz. Mesela bir sürü Gangplank geldi. Gangplank bayağı bana engel oluyor farkındaysanız. İstediğim şampiyonları bir şekilde alamıyorum. Yasuo geldi. Birkaç defa alamadım. Nilah da lazım belki bana atıyorum. Onu da alamadım. Kayle'ı da şutladım gitti arkadaşlar. Kayle'ı kullanmayacağım oyun boyunca. Çünkü sekiz düellocu oynamayı düşünmüyoruz sonuçta. Hiç gerek yok yani Kayle'ı tutmamızın. Vayne'e de itemleri yaptım. İkinci kere de Vayne olarak belirledim. Çünkü benim burada geçilmez bir frontum olacak uzun vadede. Şu an için demiyorum. Şu an için de sayılabilir ama uzun vadede daha güçlü bir frontum olacak. Vayne de arkadan tarayabilir. Düellocusu da aktif olacak. E, süperden dolayı o da ekstra hasar kazanıyor sonuçta. Süper kahramanlardan dolayı.
O yüzden Vayne'e bir de eşyalarımız çok uygundu Vayne oynamaya. Hemen Guinsoo'sunu yaptık. Gördüğünüz gibi son fısıltısını yaptık. Şimdi ikinci kerimde Vayne oldu otomatik olarak. Burada da Lee Sin'i şutlayayım bari dedim. Çünkü G P'ye bir eksiğim var. Bir de Mas, e, Malphite'ın üç yıldıza gitme ihtimali daha yukarıdaydı ki gördüğünüz gibi üç yıldız oldu. Lee Sin de uzun vadede üç yıldız olsun artık, yapacak bir şey yok. Tabii Fiora'ya hiçbir şekilde affımız yok. Fiora geldiği gibi almamız lazım. Ne şampiyon olursa olsun satarım. Bencime Fiora geldi ama o şampiyon üçe çok yakın diye bekletmem. Carry kartını almışken, Fiora'nın bu kartını almışken benim en erken aşamada Fiora'yı üç yıldıza götürmem lazım. Ama Fiora'yı üç yıldıza götüreceğim diye ekonomimi sıfırlayıp bir de boş boş rol atarsam bencim dolu olduğu için ne olur? Oyunu net kaybederiz arkadaşlar. Burada da spatula vardı. Benim zaten Fiora'ya itemlerim tamamdır. Spatula'yı da ne yapacağım? Düellocu yapacağım. Bu demek oluyor ki sekize yediye çıktığımızda altı düellocu oynayabiliriz. Gangplank sonunda bayağıdır bekliyorduk. üç yıldız oldu. Ya reroll'de oynayan yok aslında ama herhalde tutan var. Ya da işte bilmiyorum, gelmedi bir türlü. O, bu rakibim bayağıdır oynanmayan kompozisyonu deniyor. Hacker'ı açıp Draven'ı mecha yapıp Draven'la rakibin frontuna gitmeyi deniyor. Bunu bayağıdır görmüyordum. Yani ilk böyle revaçta olduğunda söylemiştim ya size. Gnar'la oynuyorlar. Gnar oynanırken böyle bir şey keşfedilmiş. Aa, keşfedeni tebrik etmek lazım, çok güzel diye söylemiştim. Sıkı takipçilerimiz bilir. Bayağıdır görmüyordum. Hacker çünkü nerf yedi biliyorsunuz. O zaman ikide açılıyordu. Şimdi üçte açılıyor. Bu rakibim o kompozisyon üzerine gidiyor. Draven da gerçekten iki gün önce Nihi U S'te paylaştığım oyunu gördüyseniz e, spoiler vermeyeyim de şöyle diyeyim. Ben Jhin üç yıldız ve Viego üç yıldız yaptım. Rakibim de muharebe eğitimini en başta alıp Draven üzerinden süper kahramanlar kompozisyonu yaptı. Baya güzel bir sonu var. İzlemediyseniz muhakkak gidin izleyin diyeyim. Ama Draven'ın da gerçekten çok özel bir şampiyon olduğunu biliyoruz yani. Ama doğru kullanılması lazım. Yani yanlış kullanılırsa sizi direkt böyle birinciliğe götürmesi biraz daha zor. Burayı da kazandık. otuz gold faizimizi alıyoruz. Şimdi iki şampiyonumuz üç yıldız oldu bu arada. yüzde yirmi dört hasar artışımız var. Lee Sin'e de bayağı yakınız. üç dört tane Lee Sin atladım bu arada. Soldan döndük. Zaten benim saldırı hızına ihtiyacım vardı düellocu yapmak için. Hemen onu aldık. Bir Lee Sin daha buldum. Burada artık bekletmeyeyim dedim. Lee Sin üçe gidiyor gibi. Bir de burada ben düellocuyu kime vermek isterim desem Lee Sin'e vermek isterim. O yüzden Lee Sin'e verdik. Hemen level aldım. altı düellocuyu aktif kullanayım diye aldım. altı düellocuda ne oluyor? dörde göre. dörtte sekiz saldırı hızı alıyorsunuz yük başına. altıda yüzde on saldırı hızı alıyorsunuz.
Daha önemlisi yüzde onda daha az hasar alıyorsunuz. Zaten aslında en anlamlı kılan şey o. Artık şampiyonlarım bir tık daha az, yani yüzde on daha az hasar alacaklar. E, boğası da aktif. Bu Fiora var ya, anormal bir şey olacak. Tek riskimiz şu oldu. altı düellocuya çıkmak için Gold'a para harcadık ve Fiora gelme ihtimalini yüzde kırktan yüzde otuza düşürdük. Ama rakiplerde bir boğa oynayan var. Ona baktım. Büyü Şor'dan oynuyor. Yani Fiora tutmuyordu. O yüzden ben burada Fiora'yı üç yıldız zaten yaparım kafasında gittim. Çünkü iki tane Fiora'ya ihtiyacım var. Herhalde bulurum. yedi level'da da benim sonuçta ikinci kerim dediğim carry şampiyonum da Vayne olacak. Vayne'i de üçe götürmemiz lazım. Ya üçe, her şeyi üçe götürmemiz lazım. Ana level'ımız da bu. Burada kalacağız biz. dokuza falan çıkmayacağız. Onun yerine her şampiyonu üç yıldız yapıp süper kahramanı en optimum şekilde kullanmamız lazım. Rakip yer altından eşya patlatarak gelmiş. Şu ışıltılı Warmog'u bu carry kartıyla oynamayı düşünemiyorum bile arkadaşlar. Kaç can veriyordu hatırlamadım şimdi ama sekiz yüzden çok fazladır diye tahmin ediyorum. Baya güzel olurdu gerçekten şu kartla. Öyle fantazi fikirleriniz varsa da belirtin yorumlarda. Hani şununla şunu oynasam nasıl olur gibi. Aslında belirten arkadaşlar çok oluyor da. Ya illa benim söylememe gerek yok. Yazmak istediğiniz, oynanmamı istediğiniz seçenekler varsa ilginç olanlar da olabilir. Saçma gözüküyor da olabilir. Saçma gözükse de bu da saçma bir kompozisyon. Ama gördüğünüz gibi yetmiş iki candayız ve beş üçteyiz. Yani orta oyunu çoktan geçtik. Zz'Rot'a gittim. Bir defansif item lazımdı. Bir de savunma kıranı Vayne'e vermek istemiyorum. İtem patlattım. Ölüm kılıcını verebiliriz ama Vayne'e. Buradaki seçenekler de güzel. Birkaç seçenek tank itemlerine de gidebilirdik ama bence zaten av heyecanımız varken Vayne'i böyle agresif oynamanın daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir Fiora daha bulduk ama burada yine all-in yapmadım. Dediğim gibi boğa oynayan rakibim gelecek karşıma büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ona göre pozisyon aldım. Gördüğünüz gibi o Fiora tutmuyor. Alistar var bencinde. Bir de board'unda da Annie var işte. Nardan oynuyor galiba. O da garip bir şey yapmış. Tam olarak kafası karışık bence. Yani ne seçti bilmiyorum gerçi. Ama Annie'nin destek kartı yetenek gücü veriyordu sanki. Öyle hatırlıyorum ben. Nar Devin Genç oynamayı hedeflemiş ama Sona'ya falan da gitmiş. Biraz kafası karışık bence rakibin. Plansız kalmış daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Pandora'sı var ama her an dönebilir oyuna. Gördüğünüz gibi kimse Fiora oynamadığı için rollemeden böyle elli gold altın tutarak tutarak Fiora'yı da üç yıldız yaptık. Şimdi yüzde yirmi yedi hasar artışındayız. Ve hala, hala all-in yapmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada da öyle öylece kaldım. Gördüğünüz gibi dört bin yüz doksan iki canı var Fiora'nın. bin doksan gibi bir şey vuruyor. dört vuruşta bir bin doksan büyü hasar atıyor arkadaşlar şu an bu Fiora. Yani bilmiyorum bunu gördünüz mü hiçbir yerde ama anormal bir güç bence. Sadece sıkıntısı şu. Çok fazla boğa oynanıyor şu an. Çok fazla boğa oynandığı için böyle bir kartı alıp üç yıldız yapmanız çok kolay değil. Bana denk geldi. Yapabildik. Burayı kaybettik. Kaybedebiliriz. Rakibimiz dokuz level'da ve bizim daha kompozisyonumuz tam oturmadı. Hala süperden sadece yüzde yirmi yedi hasar artışındayım. Morgana'dan döndüm. Burada alabileceğim bence en iyi tam dikenli yelek. Kritik vuruşlardan da arındıracak. Onu da gittim Lee Sin'e verdim. Lee Sin üç olacak kafasındayım yani. Şimdi bir Lee Sin'e ihtiyacımız var sadece. Nilahları da topluyorum. Burada Nilah, bench'teki Nilah da iki yıldız olduğu gibi artık Nilah'ın da üçe götürme hedefim var. Vayne'e de iki eksiyiz. Rakibe baktım yine işte Hacker, Draven'la <laughs> oynayan rakibim gelecek. O yüzden ben de fronta koydum Vayne'i. Her ne kadar burada Vayne iki yıldız bile olsa e, uzun vadede hayatta kaldığı için hasar değeri benim için çok anlamlı. üç tane de güzel eşya verdik ona. Ama işte şöyle bir sıkıntımız var. Bizim sonuçta durarak vuran şampiyonumuz bir Vayne var. O yüzden benim frontumdaki herkes hücum bot gibi öne gitti. Yine de Vayne burada tek kaldığı için düştü. Rakip de full agresif bir Draven yapmış. Şey yapmış, kesin atış kompozisyonu dediğim eşya dizilimini yapmış. yüzde yüz kritiğe çıkmış. Baya güzel. Gerçekten tebrik etmek lazım. Çok güzel bir eşya dizilimi. Ucu ucuna kaybettik. Ama biz daha hala maksimum gücümüzde değiliz. O yüzden problem olduğunu düşünmüyorum. Burada artık all-in'e gitme kararı aldım. Çünkü e, bayağı iki oyun üst üste kaybettik. elli bir canımız var. Biraz daha bekleyebilirdik aslında ama zaten Vayne üç oldu. Nilah'da bir eksiyiz. E, Lee Sin'e de bir eksiyiz. Maalesef onlar gelmedi. on altın seviyelerinde kaldım ben de. Şu Alistar'ı da almak istiyorum ama bench'te neyi satsam? Yasuo'yu da satmak istemiyorum. Çünkü illaki üç yıldız olacaksa biri Alistar değil Yasuo'nun üç yıldız <laughs> olmasını isterim. O yüzden istemiyorum. Evet, burada yine Devin Genç. Kafası karışık dediğim rakibim. Mesela Morgana'yı da üçe götürmüş arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir kompozisyon denemesi. Sona'ya vermiş itemi de. E, itemden de etkilenmiyor Sona. Devin Genç olmadığı için. İtem buff'ı var ya Devin Genç'in. Bence ilginç bir denemesi var rakibin. Ama tabii ki de şampiyonları üç yıldız yaptığı için güzel bir comeback olmuş. Kazanabildi burada. Yine de bu kadar kafa karışıklığı olmasına rağmen. Şimdi biz Lee Sin'de üç yıldız yaptık. Tek hedef şampiyonumuz şu an görünürde belli ki Nilah kaldı. yüzde otuz üç hasar artışındayız şu an. Şimdi üç kişi kaldık zaten. Hacker board'u oynayan rakibim ödüllendirilmiş gibi oldu gerçekten. Valla bravo ya. Böyle farklı en azından görmeyi özlediğimiz ya da zamanında yapılmış ama şu an hala güçlü değil diye yapılmayan kompozisyonları görmek mutlu ediyor. Neden güçlü onu da söyleyeyim. Çok fazla üç yıldız şampiyonu var. Ana şampiyonu da üç yıldız yaptığı için o yüzden çok güçlü rakip.
Burada bir de bence Pyke'ın verdiği eşyalar çok değerli. Pyke çünkü bir başlıyor kitle kontrole. Patates yani. Vayne, yine kaçıramadık Vayne'i. Biz biraz hata yaptık burada. Ben diğer uca çeker diye düşünerek yem atayım dedim. Bekleyeyim dedim. Farkındaysanız rakibin robotuna karşı yapıyoruz ve Hecarim'ı atlıyor. Bir ara öyleydi ya. Hatta sizden uyaran olmuştu beni. O değişmiş demek ki. Burada robota karşı biz oynadık ve Hecarim'ı ile Draven geldi önümüze gördüğünüz gibi. Evet, ve burayı da kaybettik. Bu sefer ucu ucuna kaybetmedik. Biraz farklı kaybettik. Çünkü pozisyonumuz bir öncekine göre daha kötüydü. Nila üç yıldız olacak diye gittim onu aldım. O da Mordekaiser aldı. Ionic aldı. Nilah da üç oldu. yüzde otuz altı hasar artışındayız. Şimdi en başta kapanayım dedim. Çünkü kapanırsam kesin çözüm olabilir. Ama kesin çözüm olmayabilir. Bazen böyle çok kapandığınızda şampiyonlarınız e, mal gibi duruyor, affedersiniz. <laughs> Bilmiyorum denediniz mi ama ben denedim. Öyle oyun kaybetmişliğim de var. O yüzden dedim ki böyle açayım, yine yemlemeye çalışayım. Keyifli de olacağını düşünüyorum. Tam da öyle yaptım ve buradan sanki ben solda duracakmışım gibi davranayım dedim. Vayne'i en uca çektim gördüyseniz. Bu sefer yemledik rakibi. Yani bir, iki defa denedim bunu. İkisinde de pasif kalmıştım. Bu sefer aktif kaldım. Rakip biraz oltaya düştü gibi oldu. Şimdi Vayne de üç yıldız ve hasardan uzak kaldığı anda zaten Vayne çok kolay eritebiliyor Draven'ı. Gördüğünüz gibi gerçek hasar vurduğu için Vayne. Agresif olduğu için av heyecanını tetikleyemedi son şampiyonda ama zaten Vayne o kadar hasar attıktan sonra gerisini Fiora da halletti. İkisi de gayet gördüğünüz gibi verimli çalışıyorlar. Burada bakarak hareket edeyim dedim. Aslında benim burada hiç bir daha rakibe bakmadan ezber ezbere birkaç yem atıp böyle aklını aldıktan sonra zaten hiçbir şey yapmasan da kazanabiliyorsun. Öyle yapmam lazımdı. Bu sefer biz oltaya düştük. Ona bakarak gittiğim için rakip de son anda iyi yer değiştirmiş valla. Bravo. Çünkü ben sanki solda görmüştüm. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. <laughs> Yani eğer sağda görüp yine de sağda kaldıysam da aslında bu da bir taktik arkadaşlar. Çünkü daha demin yer değiştirdim. Şimdi sabit kalsam rakibin kafası çok karışırdı. Ona rağmen yendik. Yani rakip bizi aslında akıl oyununda yenmişti ama demek ki Vayne'in temel hasarına çok ihtiyacı yokmuş. İşte bu eşya dizimi biraz late game'e doğru düşüyor. Onu zaten söylüyorum. yüzde yüz crit okey ama dev katili olmadığı için biraz daha az vuruyor tanklara. Tahminen de öyle oldu. Malphite'a çok takıldı çünkü Draven, dikkat ettiyseniz. Böylelikle bu oyunda kazanmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yine dediğim gibi ilginç bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Bu da oyun sonu ekranımız. kırk iki L P geldi gördüğünüz gibi. Şu anda da Elmas dörtteyiz. Zaten şu ara çok dereceli oyun oynayamıyorum. Diğer montaj kanalına video içeriği çıkartmak daha yorucu. <laughs> Çünkü böyle ekstrem oyunlar yapmak zorundasınız. Dereceli de akıl oyunlarıyla keyifli rekabetçi bir ortam kurabiliyorsunuz. Normal oyunda öyle olmuyor. Yorumlarda buluşalım diyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.